Vay canına, ne büyük Pringles cipsi. Onları acilen denemeliyim. Muhteşem. Sürpriz! Buraya gel. Henüz anlamadıysanız bu yeni bir meydan okuma. Bence çekmeliyiz. M&M's. Harika. Onlara bakmayı kes. Denemeliyiz. Haklısın. Hadi bakalım. E hadi. İkincisi de. Görünüşe göre birkaç şeker ağzına düşmemiş. Monica, görüyorum ki bayağı sevdim bu işi. Kesinlikle. Bak ne buldum. Bu şekerler bana enerji veriyor. Değişime bak sen. Hep içimde bir süper kahraman olduğunu söylüyordum. Etkileyici bir numara mı? Hayır hanım. Ve süper kahraman olmak istiyorum. Sihirli şekere ihtiyacım var. İşte burada. Peki etkisi nerede? Ben yeşil devim. Şekerler hemen ağzıma uçun. Hiçbir şey çıkmıyor. Sinirlendim. Kandırıldım. Vay canına. Yine en sevdiğim cipsler. Onları denemek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar leziz kokuyorlar. Onlar mükemmel. Bir sürü var. Sanırım ortasından başlayacağım. Ve şimdi bu kenardan deneyeyim. Zak, senden sonra temizlik yapmak zorunda kalacağım. Buna değer. Nasıl da çabuk bitti. Ama şimdi biraz eğlenebiliriz. Şimdi sıra bende. Bana gelin güzel çocuklarım. Cips nerede? Kavanozu daha sert sallamaya çalışayım. Mutfak yeteneğini göstermek zorunda kalacaksın galiba. Ya da çiğ patates böyle yiyeceğim. Üf, çok iğrenç.
Yeni yemekler için sabırsızlanıyorum. Çikolata harika. Ben de mutluyum. Acele et, ağzım sulandı. Bu çikolatayı kavanozdan çıkarmak o kadar kolay değil. Tamam, gizli bir silahım var. Dondurma kaşığı. İyi fikir. Dikkat et Zack. Kusura bakma, gücüm yetmedi. Her şeyi yiyeceğim, merak etme. Vay be, bu bir tost makinesi. Ve taze ekmek. Onu buraya koyacağım. Bence utanmayalım, hepsi sığar. Korkarım bu kötü bitebilir. Her şey kontrol altında, endişelenmem. Hayır, tost makinesi çıldırdı. Bize ekmek fırlatıyor. Kendimi savunacağım. Harika oldu. Şimdi Nutella ile tosta güç toplamalıyım. Çok leziz. Parmaklarını yersin. Kırmızı düğme mi? Onunla ne yapacağız? Basmaya çalışalım. Bir şeyler görüyorum. Harika. İçeride ne olduğunu kontrol etmeliyiz. Kovam aşağı inmiyor. Düğme sıkışmış galiba. Sabırlı ol Monica. Bana ise afiyet olsun. Çikolatalı damlalar harika. Çok komik çıtır. Başaracağım, eminim. Sen onu yaparken lezzetli bir şeyler yapacağım. Çikolata sosu harika. Ben de sos istiyorum. Hadi aşağı in. Artık yemek yerken seni sakin sakin izleyemiyorum Zak. Bu durumdan nasıl çıkacağımı biliyorum. Al bakalım. Sonunda çikolata damlalarını tadabildim. Haklıydın, çok lezzetliler.
Bu bir jöle. Çok seviyorum. Ben de. Bak ne kadar komik sallıyorlar. Şimdi ondan alışmadık bir şey yapacağım. Bir kokteyl tüpüne, bir sürü kokteyl tüpüne gerekiyor. Onları doğrudan jölenin içine daldırıyorum. Birkaç saniye bekliyorum ve çıkarıyorum. Monica bak, tatlı çikolata var. Merak ediyorum nasıl tadı? Normal değil. Ben de jöle yiyeceğim. Ne büyük parça. Bu jöle o kadar büyük ki ağzıma zor sığar. Fakat bu zorlukların üstünden gelmeye hazırım. Monica, görünüşe göre artık jöleye dönüşmüşsün. Sadece biraz sarsıldım. Ne büyük pastalar. Onları kesmek için büyük bir şeye ihtiyacımız olacak. Örneğin benim testere. Hadi gidelim. Nasıl da korkunç. Bence çok eğlenceli. İyi işte. Şimdi deneyebiliriz. Monica, gözlerime inanmıyorum. Hepsini yedin mi? Pasta çok güzeldi. Duramadım. Benim şunu denemek zamanım geldi. Hadi bakalım. Bu krema çok leziz. Hepsi bu. Sadece çilek kaldı. İştahım bayağı iyiymiş. Yumurta. Çok da güzel değil. Tamamen katılıyorum. Denesek mi? Ne güzel renkler. Ama ne iğrenç bir tat. Bakamıyorum şuna. Ama hepsini yemeliyiz. Vay canına, bu bir çikolata yumurtası. Ve içinde şeker var. Ne kadar leziz.
Acaba bende ne var? Bakalım. Bu gerçek. Şunlara baksam. Hayır ya. Belki bu. Of ya. Son bir şans kaldı. Çikolataya benziyor. Hayır ya. Bu da gerçek. Ne iğrenç. Sadece biraz şanslısın. Arkadaşlar gibi tatlıların tadını çıkarmak ister misin? Beğenmek tuşuna bas ve hayalin gerçek olacak. Bol şans.